E gençler, heyecan var mı? Ne de olsa bugün pençe kapanıyor.
Ben üzülüyorum ya. Pençe olmadan hayatımızda büyük bir boşluk olacak.
Üzülme bacım. Sen hobi olarak yine Pelin'le atışırsın ya.
Testin sonucu gelmeden peşin konuşmasak mı?
Test sonucu zaten belli. Değil mi İskender?
Hastaneden mesaj gelmiş.
Ne oldu, ne diyor?
Benim sonucum negatif.
Allah şükürler olsun ya. E İskender kardeşim, sen de bizim gibi bir insanmışsın.
Evet, şimdi sıra beklediğimiz asıl sonuçta.
Ee, İskender'inki çıktıysa onunki de çıkmıştır.
O zaman yürüyün Mavi Ay.
Uf, bütün okulu aradık. Nerede bunlar ya?
Testleri pozitif çıktığı için kaçmışlardır.
Aa, pek de kaçırmamışlar.
Sanırım bunun için geldiniz. Buyurun. Test sonucu negatif.
Yok artık. Hastaneyi bile kandırmışlar ya.
Gözün aydın.
Hop. Bir dakika İskender. Nereye gidiyorsun? Senin sonucunu da görelim değil mi? Yok öyle iftira atıp gitmek.
Al. Gördün mü?
Bak vallahi utandım şimdi. Ama siz utanır mısınız? Sanmam.
Bunlarda utanma yok vallahi. Ben kefilim.
Bora, senin baban kredi falan mı çekti? Ne bu kefillik sevdası?
Yenilmeyi hazmedemiyorsunuz. Anladık. O yüzden bugünkü karşılaşma için şimdiden geçmiş olsun. Hadi biz kaçtık.
Umarım bir daha biz doping testi istiyoruz diye zırlamazsınız.
Nasıl olabilir böyle bir şey ya?
Ya ben hala fikrimin arkasındayım. Bence oyun büyük arkadaşlar. Hastanede bir işler karıştırdılar. Yoksa Cenk'in de süper güçleri olması lazım yani.
Abi kim bu çocuk ya? Kafayı yiyeceğim. Bu çocuk nasıl İskender'i yenebiliyor? Yok, eminim. Bu işte bir hile var.
Bence şuna bir bakın. Adam üç yaşından beri çalışıyormuş. Bu da beş yaşında aldığı karate madalyası.
Ne? Ben beş yaşındayken parmağımı emiyordum ya.
Bir insan neden üç yaşında dövüş çalışmaya başlar ki?
Çünkü bir mücadeleye hazırlanıyordur.
Ne demek oluyor bu?
İskender, ne oluyor?
İskender korkutma beni kardeşim.
Korkmayın. Sinan haklı. Bu işin içinde bir iş var ama çözemeyeceğimiz kadar iyi gizlenmiş.
İskender sen bir şey buldun ama bize söylemiyorsun.
Şimdi değil Elif. Ama merak etmeyin. Tam emin olduğumda hepinize söyleyeceğim. Hadi gidip şunlarla karşılaşalım.